Ancak şimdi mukayeseli bir şekilde sordunuz. Ateist nasıl bakar? Nasıl baksın? İşte bugün nasıl baktıklarını görüyoruz. Yani meseleyi söz gelimi sadece bilimsel çatı altında ele alıyorlar. Bununla alakalı üstenci sahaya inmeden, herhangi bir şekilde bir taşın altına elini koymadan böyle buyur, buyurgan bir tavırla nasıl bugün işte hala İslam'a, Müslümanlara saldırmaya çalıştıklarını ve böyle bir afeti bile böyle bir şeye nasıl sebep kılmaya çalıştıklarını çok net şekilde görüyoruz. Çok üzücü bir şeydir yani.
Evet.
Ve nedir yani sizin böyle bir vakadan alacağınız bir ibret, çıkaracağınız bir ders var mıdır, yok mudur? Yoktur tabii ki. Çünkü ateizm bomboş bir e, inançtır. İnançsızlık gibi gözükür ama aslında belli sabiteleri ve düşünce e, dünyası olan bir inançtır yani.
Evet. İlk derslerimizde ifade etmiştiniz, evet.
Tabii ki bunun bu inancın da temelinde naturalizmin yattığını, naturalizmin e, amentü maddelerinin onların inanç maddeleri olduğunu söylemiştik. Bugün de bunu çok net şekilde görüyoruz. Öyleyse onların deprem üzerine, bu gibi mevzular üzerine kurabilecekleri herhangi bir cümle yoktur. İşte biz daha önce söylemiştik, tedbir ve zaten bunların tamamı İslamiyet'in düsturları içerisinde vardır. Evet. Deprem kader midir değil midir başlığı altında bunu bir konuşalım inşallah ki İslam'ın bu noktada sanki tamamen mevzuları efendim bir kenara bırakıp da siz kaderinizi ölmeyi bekleyin diyormuş gibi meseleyi lanse ediyorlar. Halbuki bir takım işte icabında nefsine uymuş, dünya ihtiraslarının peşinde koşan Müslümanların bazı yanlışları yüzünden İslam'a bu durum mal edilebilir mi? Edilemez.
Edilemez, evet.
Edilemez. Müteahhit şunu yapmış efendim, evet bunların tamamına İslam zaten e, karşı çıkıyor. Bunlara azap vaat ediyor. Değil mi? Bunları niye göstermiyorsunuz? Ve İslam'a mal etmeye çalışıyorsunuz. Bu yanlış. Ve kasıtlı yapılan bir yanlıştır. Şimdi e, onun için konuşuyorlar bugün. İşte siz din derslerini artırıp da işte coğrafya derslerini çıkarırsanız okul müfredatından vesaire bunlar başınıza yani ne alakası var kardeşim bununla yani?
Ne alakası var, evet.
Ne alakası var yani? Hala bunun üzerinden dine saldırmaya, işte bu mevzuyu ne çözer? Bilim çözer. Nasıl çözecek kardeşim bilim? Tedbirle alakalı şeyleri söylüyorsan tedbirle alakalı hususlar bile bilimin konusu değildir. Hocam ahlakın konusudur. Milleti böyle aldatıyorlar.
Bilir ama yapmaz adam icabında ahlaksızsa.
Bunların çok tabii ki bilimle ne alakası var bunun ya?
Tabii ki. Evet.
Bilim adamı olur adam diyelim. Evet. Fakat ahlakı olmadıktan sonra yine şehvetine yenik düşen, dünyacı ihtiraslı bir adam olduktan sonra bildiğini amele dökmedikten sonra neye yarar? Sonra bilimin konusu değil ki bu.
Yani kaçak kat atmamak, malzemeden kaçırmak, bunlar tamamen ahlaki şeylerle ilgili hususlardır.
Evet. Bu da çok önemli.
Değil mi? Coğrafya dersini çok iyi okuduk. Jeoloji de biliyoruz. Tamam, şey içerisindeki dengeleri de biliyoruz. İleride başımıza ne geleceğini de biliyoruz. Ya kardeşim bugün insanlar, bunu yapan insanlar kaçak kat attığında bilim adamı olmaya gerek yok ki deprem olduğunda bunun yıkılacağını, bunun enkazının altında birçok insanın kalacağını, bebeklerin öleceğini bilmiyor mu? Bu vicdansızlığı bilim eksikliğinden dolayı mı yapıyor adam? Ne alakası var? Ne alakası var ya?
Evet.
Ama meseleyi nasıl çarpıtıyorlar? Manipülasyon ustası bunlar. Saptırma, çarpıtma bunların işi. Oradan dine yönelik, Müslümanlara yönelik bir saldırı düzenleyip kara çalma niyeti var yani. Oysa dediğim gibi bunların bilimden önce söz gelimi, niye sözde bilim adamı diyorum? Çünkü bilim felsefesinden ya haberdar değiller ya da büyük ihtimalle haberdar oldukları halde çarpıtıyorlar meseleyi. Ya bilim felsefesi denen bir şey var. Bilimin alanı nedir? Bilimin müdahale, müdahale edebileceği sahalar nelerdir? Adam ahlaki noktalarla ilgili bir düzenleme yapmak için bile insanlık içerisinde bilimi çare olarak gösteriyor. İnanılır gibi değil ya. Bilim deneylerden ibaret bir şeydir. Kainat içerisindeki dengeleri birkaç kez tecrübe ederek belli bir takım teknik noktalarda diğer konularla alakalı bir takım insanlık tecrübesini ortaya çıkartmak demektir. Değil mi? İnsanların yaptığı tecrübeyi ortaya çıkartmak ve insanların istifadesine sunmak demektir. Böyle bir şeyin ahlaki kriterlerle ne alakası var? İnsanı ahlaken eğitmediğiniz zaman, insanı Allah korkusuyla bezendirmediğiniz zaman, insana, insanın kalbine bunu aşılamadığınız zaman, sekülerizm, dünyacılık, bu kadar kokuşmuşluk, bu kadar dünyaya tapınır gibi efendim onun peşinde koşma, önem atfetme, Kur'an'ın dünya ile alakalı olan ayetlerini okumama, anlamama, idrak etmeme, bunun gibi birçok daha hususlar işte bugünkü tabloyu maalesef beşeri planda karşımıza çıkarıyor. Bu tabloda bunların etkisi var, tesiri var. Bunları konuşmalıyız. Ahlaken eğitilmiş bir insan ise o insana siz kötülük adına hiçbir şey yaptıramazsınız. Bugün Anadolu'da işte tarihte anlatılan insanlar yok mu? Bunlar jeolog muydular? Bunlar coğrafya mı biliyorlardı zannediyorsunuz? Komşusunun namusuna göz dikmeyen, sokakta yürüdüğü zaman da nazarber kadem dediğimiz gözlerini ayaklarına dikerek yürüyen, rızkını helalinden temin etmeye çalışan, canını verdiği halde onurlu yaşamından hiçbir şekilde vazgeçmeyen dedelerimiz, ninelerimiz vardı, hala varlar. Bu başka bir şey. Bu aileden başlayan ve sonra eğitimle devam eden ahlak terbiyesi noktasında da gayretkeş olan insanların ulaşabileceği bir meziyettir.